T V yüzde Gürkan Hacır'la Taksim Meydanı programında Ebrar Karakurt'un tartışılan Abdülhamit paylaşımı konuşuldu. T V yüz nokta com yazarı Hacı Yakışıklı ve gazeteci Barış Yarkadaş arasında sert tartışma yaşandı.
Kadınların başarılı olmasından rahatsız oluyor.
Yuh sana. Kısır döngü.
Ya
Stüdyoda sesler yükseldi, canlı yayında sert Abdülhamit tartışması yaşandı.
oluyor.
Yuh sana be.
Aynen öyle. Onun için yuh sana ki boş yapıyorsun.
Sana yuh be. Yuh. Ya
T V yüzde Gürkan Hacır'ın sunduğu Taksim Meydanı programında Filenin Sultanları'nın Avrupa Şampiyonluğu konuşuldu. Ebrar Karakurt'un Abdülhamit paylaşımı da masaya yatırıldı.
Ebrar çıktı ve boş yapma Abdülhamit diye bir e, pankart gösterdi. Oysa yapması gereken, eğer Abdülhamit diye bir izleyiciye cevap veriyorsa onun tweetini alıntılayıp verse yanlış anlaşılmaktan kurtulurdu. Tam tartışmalar sürerken o e, Ebrar'dan başlayan, kaldı ki biz Ebrar'ı tanımıyoruz. Fikrinin ne olduğunu bilmiyoruz. Yaşam tarzı kendisini ilgilendirir diyoruz. Ama kabul de etmiyoruz o yaşam tarzını, ama kendini ilgilendirir, oynasın. Bir şey oralarda sıkıntı yok. Oradan sosyal medyada, sokakta değil ama sosyal medyada birdenbire farklı şeylerin dönmeye başladığını gördük. Mesela şöyle bir görselin, çok çirkin bir görsel. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli takımı, gurur duyuyoruz. Sanki yine Türkiye Cumhuriyeti'ne karşıymış gibi, yani Türkiye'deki vatandaşlara karşıymış gibi bir hava estirdi.
Barış Yarkadaş, Yakışıklı'nın sözlerine tepki gösterdi.
Ya öyle bir noktaya geldi ki gerçekten voleybol milli takımının zafer kazanmasına ve şampiyon olmasına sevinmeyen bazı insanların olduğunu gördük.
Stüdyoda ikili arasında sert tartışma yaşandı.
yirmi üç yaşında bir kız Twitter'da kendisine saldırıyor.
Dakika dur ya Barış, biraz tempoyu indir, tamam, yavaş.
Abdülhamit isimli bir çocuk, bir genç ya da neyse. O da çıkıyor, tepkisini gösteriyor. Bunalmış, yirmi üç yaşında.
Sen meseleyi Ebrar mı zannediyorsun?
Boş yapma Abdülhamit diyor. Onu getirdiniz, vay efendim sen Abdülhamit'e mi boş yapma diyorsun.
Meseleyi Ebrar mı zannediyorsun? Sen, sen onun üzerinden nerelere getirdiler işi?
Ya kızın öyle bir niyeti yok, öyle bir şeyi yok.
Zaten amaç ayrıştırmaydı.
Abdülhamit tartışması yok.
Amaç ayrıştırmaydı zaten.
Siz var ya siz kadınların başarılı olmasından rahatsız oluyorsunuz.
Yuh sana be.
Aynen öyle. Onun için yuh sana ki boş yapıyorsun.
Sana yuh be. Yuh. Yani bu var ya getir.
E, bu hafta içerisinde orta vadeli programın açıklanması bekleniyor.
Para politikamızın ana çerçevesi güncellenmiş haliyle orta vadeli programımızda yer alacak. Eylül ayında inşallah kamuoyuyla paylaşacağız.
Orta vadeli program büyük ölçüde netleşti. Ekonominin üç yıllık yol haritasının gün yüzüne çıkmasına artık sayılı saatler kaldı.
Maliye politikamız detaylı bir şekilde orta vadeli programda yer alacak.
Programın hafta ortasında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılacak toplantıyla kamuoyuna açıklanması bekleniyor. Enflasyon, istihdam, büyüme, ihracat, cari açık gibi temel gösterge hedefleri sıralanacak. Para politikası, maliye politikası ve yapısal reform olmak üzere üç temel dayanak detaylandırılacak.
Enflasyonla mücadeleyi kararlı bir şekilde sürdürerek orta vadede tek haneli enflasyona Gitmeyi öngörüyoruz.
Gelir eşitsizliğinin azaltılmasını ve dar gelirlinin korunmasını esas alan orta vadeli programla ekonomi yönetiminin atacağı adımlar takvime bağlanacak. Bu hafta Beştepe'de gerçekleşecek toplantıya Ekonomi Koordinasyon Kurulu üyeleri de katılacak. Program Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanacak.
Ekim ayında inşallah meclisimizin gündemine taşıyacağız.